İlk kez bir ilacın Covid-19'a karşı işe yaradığını tespit ettik. Bu açıklama İngiltere'nin Oxford Üniversitesi araştırmacılarına ait. Yapılan kapsamlı testler dexametazon adlı ilacın ağır Covid-19 hastalarında etkili olduğunu gösterdi. Söz konusu ilaç romatizma, alerji ve astım gibi hastalıklara karşı kullanılan bir tür kortikosteroid olarak sınıflandırılıyor. İlaç tedavisi solunum cihazı ya da oksijen kürüne ek olarak uygulanıyor. İlacın ölümleri oksijen verilen hastalarda 5'te 1, solunum cihazına bağlı hastalarda ise 3'te 1 oranında azalttığı belirtiliyor. Araştırmacılar keşfin koronavirüsle mücadelede önemli bir kilometre taşı olduğunu söylüyor. Piyasada kolayca bulunabilen ilacın düşük maliyeti de doktorlara umut veriyor. 5 poundluk ilaç ortalama 8 kür uygulandığında 40 pound, yani yaklaşık 350 Türk lirasına bir kişinin hayatını kurtarabiliyor. İngiliz araştırmacılar ilaç salgının başında kullanılmaya başlasaydı 5000 kişinin hayatı kurtarılabilirdi açıklamasında bulundu. İngiltere Sağlık Bakanı Matt Hancock ise Covid-19 hastalarına deksametazon verilmeye başlanacağını ve ellerinde bu ilaçtan 200 bin adet olduğunu duyurdu. Doktorlar özellikle yüksek vaka sayısıyla baş etmekte zorlanan yoksul ülkelerde ilacın hayat kurtaracağını söylüyor. İngiliz Devlet Televizyonu BBC'de yayınlanan bir haberde ise ilacın hafif seyreden vakalarda etki göstermediği ifade edildi. Uzmanlar stok yapılmasına gerek yok uyarısında bulundu.